Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni Sıla Türkoğlu'dan müthişen fotoğraflarımız geldi. Sıla Türkoğlu'nun en son görüntüleriyle yine göz kamaştırıyor. Sıla Türkoğlu'nun hiç görmediğiniz, herkese şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Neler yaşanıyor Sıla Türkoğlu'nun en özel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Sıla Türkoğlu sunuyorum. Bir hayatı bu şu de de Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.